Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bir son dakika haberini sizlere aktarmak istiyorum. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk bu akşam yirmi dört T V'de Esra Elönü ile Arafta Sorular programına konuk olacak. Evet, bugün arkadaşlar pazar günü, yani bugün saat yirmi bir on beşte yirmi dört T V'de Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk canlı yayın konu olacak. Bildiğiniz gibi biz Dalgalı Gündem kanalı olarak tabii ki işin eğitim, okulla ilgili yönüyle ilgileniyoruz arkadaşlar. Öncelikle okullarımızın ne zaman kapanacağı, karnelerimizi ne zaman alacağımızla ilgili merak ettiğimiz sorular var. Bildiğiniz gibi sınavlarımızla ilgili merak ettiğimiz soruların cevabını zaten almıştık. Okullarımız ve karne zamanımızla ilgili Milli Eğitim Bakanımız bir açıklama yapacak mı? Bunu yakından takip edeceğiz. Ayrıca ek atama olup olmayacağı, ek atama olursa kaç bin öğretmen atanacağıyla alakalı Milli Eğitim Bakanımızdan da bir açıklama bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü yapılan haberlere göre ek atamanın gerçekleşeceğini, hatta sayının belli olduğunu bile söyleyen haber siteleri vardı. Biz de ek atama ile alakalı merak içindeyiz. Ek atama gerçekleşecek mi? Gerçekleşirse kaç bin ek atama olacak? Bununla alakalı Milli Eğitim Bakanımız bir açıklama yapacak mı? Biz bunu yakından takip edip akşam canlı yayından sonra genel bilgilendirici bir video çekeceğiz arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu haberlere çok hızlı ve doğru bir şekilde ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.